Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Samet'in hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Neden mutluyum? Gördüğünüz gibi dört iki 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 ya da dört bir üç iki, nasıl diyorsanız oyun dört bir üç iki diyor. Bu şekilde bir taktik bırakmış bize. İlginç bir taktik. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde hızlı kontratak zitlerle oynayacağız. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış. Birlikte kontrol edelim. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin isterseniz kadro kurmaya geçelim. Öncelikle kaleci kısmıyla başlıyoruz. Kalecilere baktığımızda Donnarumma. Ben Perşembeden önce bu videoyu çekiyorum. Biraz stok video çalışıyorum arkadaşlar. Donnarumma, Ederson, Uğurcan Çakır ve Oliver Kahn'ı görüyoruz. Dostlar Uğurcan Çakır'ı değil de Oliver Kahn'ı, ama düzeltiyorum, Donnarumma'yı alacağım. doksan yedi. Uğurcan biraz daha oyunda performansı bilmem. Konsolda iyi değildi. Mobili bilmiyorum. Şimdi gol yedirtmesin bize. Hemen kontrol ettiğimizde Bastoni B performans, Rüdiger B performans, gördüğünüz gibi doksan beşlik Varane var. Bu son gelen kartı sanıyorum ki. Şöyle yapacağım dostlar. Bastoni bazen ileri çok fazla çıkabiliyor. Yok edici Rüdiger'i alacağım ve yanına ben Varane'ı almayı düşünüyorum. doksan beş reytingli Varane'ı. doksan altılık tabii ki de Bastoni de alınabilir. doksan üçlük de Timber var. Timber'ı da uzun süredir denemek istediğim oyunculardan bir tanesi olduğu için yedekledim. Çünkü Varane C performans kötü gelme ihtimali var. Hemen yukarı doğru çıktığımızda kimleri görüyoruz? Aa, hoş geldiniz. Kimleri görüyoruz? Cancelo'yu ve Nacho'yu gördüm. İkisi de gördüğünüz gibi A performans ve ben hemen kadroyu bu şekilde oluşturuyorum. Defans hattında sadece Varane C performans düşüşte gelebilir. Onun yerine de Timber'la yedekliyorum dostlar. Peki ile aa Robertson varmış. Robertson aldım buraya. Robertson aldım. Hernandez falan da var ama Nacho da bir A performans ama Robertson orada gara yılan gibi. Peki dost kısmını kontrol ettiğimizde dostların acı söylediğini biliyorsunuz. Öncelikle Chouameni mi? Şuraya evet bir tane dost bir tane go oynuyor bu e, taktik. O yüzden oraya ben dost olarak onu aldım. Başka bir dosta ihtiyacımız yok. Oyunu iki yönlü oynayan bir oyuncu bulursak Valverde gibi, Barella gibi. Ben hemen buraya Valverde'yi alıyorum go pozisyonunda. Peki Barella'yı da alalım mı? Almaya gerek var mı? Şöyle bir kontrol ettiğimde Barella'yı da değiştirmek için alabiliriz dostlar. Çünkü beş oyuncu değişikliği hakkını kullanacağım. İleri dörtlüyü değiştirdikten sonra bir oyuncuya daha ihtiyacım var. Git gel yapabileceği için go pozisyonundaki oyuncu daha da yorulabilir. Chouameni sabit kalır. Orada Valverde'yi değiştiririz. Şimdi kontrol ettiğimde sol taraf Coman ama şöyle bir durum var. Bu aa evet kanatmış bu da. Çok iyi. Buraya da hemen geliyorum. Antony'yi alıyorum. Bu hafta ben videoyu çekerken A performanstı. Hemen baktığımızda kimleri alabilirim diye Sadio Mane var gördüğünüz gibi. Yukarı biraz daha çıkalım. E, bu kardeşimizi almış ama çok buna yani epic demeye, big time falan demeye bunlara gerçekten insanın dili gitmiyor yani. E, maalesef Hakan Çalhanoğlu var. Bruno Fernandes var.
Ben Hakan'ımızı alıyorum. Sol tarafta da oynayabiliyor. Bu arada Bruno Fernandes'in bazı kartları da sağda oynayabiliyordu. E, bu kartı oynayamıyormuş. O yüzden almaya gerek yok. Tabii ki kanatları gol yapabilirim ama taktiği bozmaya gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden kanatlı adamları alalım. Hazır bu kadar kanat varken. Kerem Aktürkoğlu, burada gördüğünüz gibi Gakpo var. Rafael Leao var. Hemen geliyorum, Gakpo'yu alıyorum. Hatta geliyorum Kerem Aktürkoğlu'nu da alıyorum. A performans. İki tane Türk olsun abi. Kesinlikle iş görecektir. Cengiz de A performans babacım. üç tane Türk alacağım. üç tane Türk alacağım ve bu üç Türk bizi zıngıldatacak diye düşünüyorum. Muhammed Salah'ı gördüm. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Muhammed Salah A performans ama Muhammed Salah'ın tek sıkıntısı e, sağ açık oynayabiliyor ama kanat oynayamıyor. Bu taktikte maalesef açık yok, kanat var. O yüzden Muhammed Salah'ı maalesef ki hazır A performansken yine de alamayacağız. Neymar'ı gördüm. Birazcık bekleyelim ileride kimler çıkacak diye. Şöyle baktığımda Gabriel Jesus ve Mbappe var. İkisi de A performans olduğu için hemen şöyle alıyorum. Yedeklemem gerekiyor. Şöyle kontrol ettiğimde Haaland A performans. Haaland'ı geldim buraya koydum. Bir takımı check etmem gerekiyor. Donnarumma kalede, defans hattında sadece Varane bizi yarı yolda bırakabilir. Onun yerine Timber'ı aldım. Dost kısmında Tchouameni sabit kalacak. Barella, Valverde ikilisini değiştirme durumum var. Şimdi Gakpo santrfor'da oynayabildiği için aa, o, aa bir dakika. Doğru, sol açık oyuncusu abi. Kerem Aktürkoğlu da öyle olması lazım. Ben bunu nedense sol kanat diye baktım ama şöyle baktığımda evet Kerem de şeyde oynayamaz abi. Bak iyi ki bak check ettik arkadaşlar sonradan. Yoksa çok büyük bir sıkıntı yaşayacaktık. O zaman ne yapıyoruz? Neymar'ı geliyorum. Kerem Aktürkoğlu yerine alıyorum. Gakpo da bizim şu anda oyunumuza maalesef e, olmuyor. Kimi alacağım onun yerine? Felix var. E, Muhammed Salah, Lionel Messi. Messi santrfor falan her türlü iş görecektir. Cengiz de sol açık olabilir bu arada. Ee, hemen bakayım. Ah tamam, kanat falan oynayabiliyormuş Cengiz. Güzel. Bu şekilde kurdum. Tekrardan check edeceğim. Check etmek çok önemli. Ee, evet Valverde'yi yedekledik. Stoper okey. Hakan Çalhanoğlu sol açık ve kanat oynayabiliyor. Aynen öyle. Orta sahada da değerlendirebiliriz. Go pozisyonunda Hakan Çalhanoğlu bizim için şu anda bir e, joker oyuncu olacak. Barella okey. E, Messi'yi forvete alabiliriz. Neymar var. Kanat oynar. Sağ tarafta Cengiz var. Antony'nin yedeği Haaland var. Şu anda kadro tamam. Kadro canavar arkadaşlar. Unuttuğumuz biri var mı? Lewandowski falan var ama Lewandowski'ye gerek var mı? Gabigol. E, düzeltiyorum, Gabigol değil bu. O Gabi Barbosa. E, bu Gabi Gabi beni aldı. Gabriel Jesus ve Mbappe zaten yükselişte olduğu için bizi yarı yolda bırakmayacaktır. Dostlar bugün burada bu hesapta dört bir üç iki görünse de benim için dört iki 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 olan ya da dört dört iki olan taktiği Deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Dostlar sistem rakip buldu. Hemen şöyle kontrol ediyoruz. Takım dipçik gibi. Timber'ı gelip stopere koyalım arkadaşlar. Rakibi kontrol ettiğimizde bize göre mütevazi bir kadrosu var ama kendisi uzaklardan bağlandığı için sıkıntı yaşayabiliriz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Maça rakip Solankesiyle başladı. İnşallah Solar da atamaz. <laughs> Nasıl, nasıl espri? Harikaydı. Merino, Merinos halı, halılarla falan çıkmış rakip. Attım pasımı. Antony çok güzel gördüm. Harikasın. Valverde arka taraf boş. Valverde o açıyı yakışmıyor kanka. Yakışmıyor öyle kaymalar. Valverde daha dördüncü dakika. Valverde ekonomiye can verdi. Allah çok salakçaydı. Neymar Junior. Oğlum ilginç bir taktik gibi ama bakacağız ne kadar iş görecek. Timber aldı. Pasını verdi. Kanatlar boş. Pompala Josh. Aldık. Mbappe gidiyor. Mbappe biraz Mukiye. Oğlum yine Mukiye ile karşımıza çıktı bizim ya. Salah gönderdi. Gönderdiği yerde Chikomani var. Hiç. Direkt abi direkt. Yok yok. Uzun gönderiyorum. Orada Gabriel Jesus indirdi gibi oldu. Kaldırdı da gibi oldu. İkisinden biri. Gabriel Jesus yerde, Coman gidiyor. Coman. Coman çok süratli. Coman bunun yanına Coman. Muhteşem bir şut geldi. Atak devam edecek. Chihomani. Chihomani olmadı. Oğlum seksen yedi kişi defansta ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun oğlum? Attım. Cancelo. Cancelo. E, arkadan çekildiğimi düşünüyorum. Hakem öyle düşünmüyor. Merinos attı pasını Solanke. Solanke pas verecek ama hayatında ilk pasını veremedi. Attım komanda. Şimdi ikiye bir mi? Girdim. Mbappe. Harika. Şimdi döndüm. Ayağının dışını emcüklerim çok. Cuk, senin ayağının dışını emcüklerim. İki yapıyoruz. Burada yalnız bala geçti arkadaşlar. Gabriel Jesus ayağının dışı. Tak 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 tak. Merino, Neymar. Neymar pasını verdi. Müller, Müller topu bize verdi. Adam da biliyor. Müller yani bırak dedi, bizim takım zaten oynayamaz. Kanatlar bomboş. Pompala Josh Antony. Antony gidiyor. Antony baktı. Antony vurdu. Atak devam edecek. Mbappe oradan böyle yarım orayı böyle bir Michelangelo bir yapıştırsan muhteşem bir gol izleyeceğiz ama orada kafa vurmak nedir diyoruz. Aldık topu. Antony gidiyor. Antony çok güzel geçtim. Baktı, pasını verecek. Geçer mi daha öncekiler gibi Marquinhos. Bütün sihiri bozdum Marquinhos. Muhteşemdi bir çalımdı. Pres yapıyoruz. Hayret eden aldım topu. Süpersin şimdi Coman. Coman pasını verdi. Valverde. Çok iyi. Coman gidiyor. Kayacak. Kayacak. İçeriye. Hayret eden. Ver. Ver. Penaltı. Faul. Free kick. Bütün bildiğim te- terimleri kullandım. Antony vurdu.
Buradan hazır Terim demişken Fatih Terim'e de selam olsun. Antony üçlüyoruz. üç olsun, güç olmasın diyoruz. Muhteşem bir gol atıyoruz kardeş. Dostlar Solanke bu arada şu anda e, Transfer Market'tan baktım bilgilere, en fazla santra <laughs> yapan oyuncu. En fazla santra yapan oyuncu olarak e, dikkat çekiyor. üç sıfır üstünüz. Iraklı galiba rakip. E, ama ne yalan söyleyeyim, bağlantı da kötü değildi yani. Vinicius aldım topu. Rudiger çok güzel gördü. Valverde. Valverde. Bu arada bir şey söyleyeyim size. Yani e, normalde dört iki dört taktiğini de çok beğeniyorum. Bu taktikte geriden geldiği için oyuncular sanki böyle biraz daha etkili oluyor gibi. Antony arka direk. Olmadı. Valverde aldı topu. Valverde pasını verdi. Şimdi Robertson orta. Bomboş. Kalbimin odaları bomboş. Pres yapıyorduk. Alı alı alırım dedi zamanlarım burada. üç sıfır ilk yarı, bakalım ikinci yarıyı rakip oynayacak mı? Maça Gabriel Jesus'la başlıyoruz. Rakip çok şükür ki ikinci yarıya çıktı. Bir maç daha yapmak zorunda kalmayacağım. Yani bir aksilik olmaz ise, yani inanılmaz bir aksilik olmaz ise, hani aksilikten kastım internetin kopması, parmaklarımın kopması ve oynayamamam gibi e, galibiyetle kapatacağız gibi duruyor. Aldım. Çok güzel. Bu arada ciddi söylüyorum, kanatlardan sonradan geliyor olması çok büyük bir artı gibime geldi benim. Bilmem ne düşünüyorsunuz. Aman aldım topu. Antony tekrardan attım. Süpersin. Bir pas, bakın kanatlardan gördünüz mü? Coman gidiyor. Bunun yanına bak. Bak oğlum kayma şunu, Allah'ını seviyorum. Senin var ya, pres yapıyorduk olmuyordu. Aldım mı topu, alamadım. Ben daha çok beğendim bu dört dört ikiyi ya. Attım pasımı. Antony. Antony çok açtı ayağımdan. Şu Antony bu kadar teknik bir oyuncu. Böyle izlemesi gerçekten keyifli bir oyuncu. Şunda bir çift vuruş oyunun eklememesi çok büyük bir dezavantaj diye düşünüyorum. Tekrardan atar mıyız? Aldım. Bir pas daha. Gabi yapma Gabi. Oğlum Gabi de, Gabi de var ya, yemin ediyorum sanki bizi şey yaptı ha. Hep Gabi Gabi ağzımızda Gabi. Bu arada oyun planı yapmadım dostlar. Saygısızlık olmasın artık canım. Yani üç sıfır olmuş zaten. Ama o saygısızca geliyor. Hunharca geliyor. Var mı böyle bir şey? Aldım. Antony çok iyi gördü mü? Bak çok iyi gördü mü? Ben de soruyorum abi. Ya indir. Harikasın. Coman. Coman pasını verdi. Şimdi harika. Bir pas daha. Hayret edersin. Mukiele, her yerde Mukiele var ya. Yemin ediyorum. Aa Mukiele hoş geldin. Gel kardeşim. Eve de gelmiş. Pasımı verdim. Çok güzelsin. Harikasın. Bir tanesin. Ç- yakışıklısın. Çok çekişlisin. Çarçı. Hadi aldım topu. Süper. Oğlum biz ikinci yarı yalnız şımardık. Hiç oynayamıyoruz ha. Niye böyle oldu? Vinicius. Vinicius. Cancelo ile ikili mücadele. Vinicius orta. Uzaklaştırdık Timber'la. Şimdi top bizde.
Niye geri kaçıyorsun bebeğim? Niye geri? Çünkü dost oyuncusu. Yani dost böyle acı söylüyor arkadaşlar. Attım pasımı. Antony çok iyi gördü. Harika. Yalnız bir şey söyleyeyim, taktiği ciddi beğendim. E, rakip belki biraz güçsüz falan olabilir ama e, taktiğin gerçekten rakip güçsüz de olsa işlediğini anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mukiele her yerde sen varsın. Lanet olası. Şu Homane attı. Neymar, e, düzeltiyorum Mbappe. Neymar beni anmış. <laughs> Neymar da beni niye anıyorsa değil mi? Yani kendimizde ne sanıyorsak. Cancelo. Çok güzel mi gördün be? Harika mısın be? Çılgın mı atıyorsun be? Alır mıyız? Bu arada rakibin, ya ben internetten etkilenirim diye düşünüyorum ama bence rakip daha çok etkileniyor. Ee, çünkü reaksiyonları geç veriyor. Çok rahatlıkla bu yüzden galibiyetimizi alabileceğiz gibi. Vinicius güzel gördü. İyi top. İşte Barbo, Gabi, Gabi gol bu işte. Gabi gol bu. Attım pasımı. İndir. İndir. Çok güzelsin. Aldım. Valverde. Gel kankam. Sakin. Sakin. Attım pasımı. Çok güzelsin. Harikasın. Ya o son pası veremedim. O son pası. O son pası veremedim. Dostlar üç sıfır kazanıyoruz. Kardeşimize sonsuz teşekkürler. Güzel, keyifli bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada like sayılarımız arttığı için günde iki videoya çıkardım. Pardon, şöyle yaptım, üç oldu. iki videoyu çıkardım. Like'ınızı arttırın. üçe de çıkarırım. Hiç merak etme. Yaparım. Pa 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 pa. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.